Sayın Derya Yanık, bir skandala imza attınız ne yazık ki. Hem de göreve gelir gelmez. Sizin mesela bakan olarak asıl göreviniz aileyi, kadınları ve tabii çocuklarımızı korumak. Asıl göreviniz bakanlığınızın koruması altındaki çocukları yanınıza alıp kameralar karşısında şov yapmak değil. Asıl göreviniz merhametle, vicdanla, akılla elbette görevinizi ifa edebilmektir. Kamuoyu sizden bu konuyla ilgili en azından bir özür bekliyor Sayın Bakan. Efendim, Gaziantep Şahinbey Belediyesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için bir kortej oluşturdu. Belediye başkanı kortejdeki otobüsün üzerinden çocuklara oyuncak fırlattı. Çocuklar oyuncak alabilmek için o kortejin peşinden koşarak sokaklara döküldü. yirmi üç Nisan hiç olmaması gereken şekilde kutlandı.
Tahmazoğlu çocukları sevindirmeye devam ediyor.
Ne maske, ne mesafe, ne de sokağa çıkma yasağı. Tüm yasaklar delindi. Yasakları delense bizzat belediye oldu. Belediye başkanı otobüsün üzerinden çocuklara oyuncak dağıttı. Kortejin peşine takılarak kalabalık bir şekilde otobüsün peşinden koştu çocuklar. İzdiham oluştu.
Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu.
Pandemi dönemindeyiz. Bugün sokağa çıkma yasağı var. Çocuklarımız da evlerinde sıkıldı. Biz de Şahinbey Belediyesi olarak bir konvoy hazırladık.
Çocukları yasakta dışarı çıkmaya teşvik ettiren işte bu karardı. Konvoyun yola çıkmasıyla çocuklar toplanmaya başladı. Gaziantep Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu da otobüsün üzerinde çocuklara oyuncak fırlatınca kalabalık daha da arttı. Çocuklar fırlatılan oyuncakları almaya çalışırken izdiham yaşandı. Belediyenin sokağa çıkma kısıtlamasında oluşturduğu bu konvoy istenmeyen görüntülerin oluşmasına neden oldu. Üstelik Gaziantep çok yüksek riskli iller arasında yer alıyor. Belediye başkanının çocuklara örnek olması gerekirken maske takmaması da dikkat çekti.